Banyo aksesuarlarından dekorasyon ürünlerine, oto döşeme malzemelerinden PVC yer döşemelerine kadar geniş ürün yelpazesiyle Adana ve çevre bölgelere hizmet veren Bebe Dekorasyon'a konuk oluyor, sözü firma sahibi Murat Bebe'ye bırakıyoruz.
Bebe Dekorasyon firmasının 30 yıllık bir geçmişi vardır. Bu 30 yıl geçmişinde normalde 5 yıl önce bir ortaklığımızın ayrılığı oldu, öyle diyeyim. Şu anda yeni 5 yıldır bu firmayı kurduk.
You know I'm not one to break promises. I don't want,
Çok uzun yıllardır Adana'da faaliyet göstermekteyiz. En kaliteli ürünleri en uygun şekilde satmaya çalışıyoruz. Dekorasyon anlamında firmamız olaraktan ürün çeşitine yetişemiyoruz.
but there's something inside that I need to release.
Ürünlerini Türkiye'nin birçok noktasında müşterisiyle buluşturduklarını söyleyen Murat Bebe, aynı zamanda çeşitli organizasyonlara da imza atıyor.
To move on.
Oto döşeme malzemeleri, yer zemin kaplamaları, halı, parke, PVC gibi branda, tente, masa örtüleri toptan olaraktan yürütüyoruz. Düğün salonu, yani organizasyon, düğün toplantı organizasyonu falan yapıyoruz. Adana yakın il ve ilçelere, örnek vereyim Mersin, Osmaniye, Şanlıurfa gibi 15-20 tane şehre ürünler satıyoruz.
I can't hide no more. Got to be true to myself. And it feels like I am just too close to love you.
Burası özellikle depo olarak kullandığım mağazadır. Burada masa örtülerinin toptan satışı zaten yapılıyor ve ayrıca de üretim, masa örtü kenarları fırfırlı masa üretimi falan yapıyor. Burada çeşit ağımız daha fazla olduğu için 3 tane servis çıkartıyorum. İl ve ilçelere, yakın ilçelere. Burada satılan ürünler, örnek vereyim, klozet takımları, banyo paspasları, masa örtüleri gibi bir tür şeyler satıyoruz yani.
Bundan sonraki yıllarda Bebe Dekorasyon firması olarak daha güzel, daha kaliteli bir şekilde bir yerlere varmayı daha çok istiyoruz.
Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sundu.